Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan özenle düzenlediğim bu videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Star T V'nin en çok beğenilen dizilerinden birisi olan Menajerimi Ara dizisinde yeni gelişmeler oldu. Barış ve Emir arasındaki gerilimin zirveye çıkarken bu sırada Feris, Dicle, Barış ve Emir üçgeninin farkına varıyor ve bunun faturası Dicle'ye kesiliyor. Feris, Dicle'yi işten atarken Beren de babasıyla büyük bir kavgaya tutuşuyor. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.